Tam şu an canım inanılmaz böyle romantik komedi ama çok iyi bir romantik komedi okumak istiyor. Ve kitaplığımdaki en iyi romantik komedi mangasını okuyacağız. Hatta sadece kitaplığımdaki değil, bence bu kitaplıkta olmayan bütün romantik komedi mangalarını da işin içine katarsak bence en iyi de ilk üçe girer. Ben size göstereyim ne olduğunu. Çok güzel. İşte bakın. Mangalar da böyle başlarında renkli sayfalar koyduklarında çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çünkü bence karakteri hayal etmek de güzel ama yani ilk başta böyle gösterildiğinde karakterlerin dizaynlarını, tasarımlarını, renklerini birazcık daha kafada oturtabilmek adına bence çok güzel oluyor. <laughs> Dünyanın en komik sevgili olma hikayesi kesinlikle ya. <laughs> Tamamen böyle bir saçma anlaşma üzerine kurulu. Çok komik. <laughs> Çok seviyorum.
Dünyanın en hızlı hazırlanmasını yaptım az önce ve o kadar hızlı hazırlandım ki video çekmeye bile vaktim kaldı. Normalde video çekmeye vaktim kalmayacak diye düşünmüştüm. Neyse. Ay, dağıtamamışım. Çirkin olmuş. Uyuyakalmışım. Arkadaşlarımla buluşacaktım. Ve çok heyecanlıyım. <laughs> Böyle şey arkadaşlarınız olur ya. Buluştuktan sonra hayat tekrardan yaşanılabilir hissediliyor arkadaşlarınız. Öyle arkadaşlarımla buluşacağım. Liseden. Şimdi bunu böyle söylemek çok garip geliyor. Yani evet, lisede tanıştığım insanlar ama liseden arkadaşımmış gibi değiller. Hayatımın her döneminden arkadaşımmış gibiler. O yüzden liseden arkadaş kavramı onlar için birazcık garip kalıyor bence. Ve neyse, beni almaya gelecekler. O yüzden onlar gelene kadar sizinle birazcık sohbet edeyim. Liseden beri gelen arkadaşlıklar çok garip bir şey. Ve çok özel bir şey bence. Ve bence çok da güzel bir şey. Eğer bunu devam ettirebildiyseniz bu demek oluyor ki bu insanlar sizin hayatınızın neredeyse en az üç dört evresine şahit olmuş ve o üç dört evresindeki her halinizle sizi kabul etmiş, sizi sevmiş ve sizi hayatına dahil etmiş. Ve bu inanılmaz bir şey. Yani o kadar çok karakter değiştirdim, o kadar çok şey yaşadım, çok cringe dönemlerim de oldu, çok böyle depresif dönemlerim de oldu. Çok bambaşka, <laughs> çok bambaşka karakterlerde insan olduğum zamanlarım da vardı. Ama hepsinde sonuçta bu insanlar vardı ve hepsinde bu, bu korkunç hallerimi görüp hala benimle arkadaş olmaya devam ettiler. O yüzden bence bu çok güzel bir şey, çok özel bir şey. Değerli hissettiriyor. Yani gerçekten kesinlikle en değerli hissettiren arkadaşlıklardan bir tanesi yani bence. Senin bu kadar çok şeyine şahit olup hala senin <laughs> arkadaş olan insanlar. Öyle. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum. Umarım siz de şanslısınızdır bu konuda. Umarım sizin de böyle hayatınızda çok uzun dönemli, çok böyle her halinize şahit olmuş insanlar vardır ve her halinizde size destek olmuştur ve yanınızda olmuşlardır ve her halinizde sizi seviyorlardır. Videonun büyük ihtimalle yarısına, sonuna falan gelmiştikten sonra açıklama gereği duymam. Böyle bir haftamı birleştirip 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 bir şeyler koyacağım büyük ihtimalle. Umarım izlemesi keyifli bir şey olur. Bilmiyorum, daha önce böyle bir şey yapmamıştım ama bu sefer canım böyle bir şey yapmak istedi. Kendimi yeteri kadar güzel buldum mu acaba şu an? Emin değilim. Neyse, ben birazcık daha kendime bakayım. Biraz daha hazırlanayım. Gideyim. Bye.
Şu an hayatımdaki en sevmediğim etkinliği yapmaya gidiyoruz. Pazar alışverişi. Çok kötü bir etkinlik. Hiç sevmiyorum ama yapmak zorundayım. Artık haftayı kapatmaya geldim ve birazcık YouTube'da takılacağım, video izleyeceğim. Sonra uyuyacağım ve haftayı kapatmış olacağız. Size bu videoyla bay bay diyorum. Bye.